Bu bölümde Kuzeybatı İtalya'nın Lombardiya bölgesindeki Bergamo'dayız. Ilıman kışları ve ılık yazlarıyla dünyanın hemen hemen her yerinden turist çekebilen güzel bir Akdeniz şehri. üç yüz doksan beş yılında başlayan Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesiyle son bulan Orta Çağ dediğimiz o dönemden meşhur Orta Çağ savunma yapılarının günümüze kadar ayakta durduğu, adını sıkça duyduğumuz bir yer Bergamo. Kuzey Almanya'dan geldiği sanılan Lombardlar diğer Cermen kabileleri gibi Aryen mezheplerinden olup altıncı yüzyılın başlarında Macaristan'ın güneyine, beş yüz altmış sekizde ise İtalya'nın kuzeyine girmişlerdi. beş yüz yetmiş ikide Pova Ovası'nın tamamını eline geçiren Lombardlar sayesinde Pavia bir Lombard başkenti olarak ortaya çıkmıştır. Sanırım Lombardiya denmesinin sebebi bu olsa gerek. Peki tüm bu tarihi alt bilgiyi verdikten sonra bugün hangi İtalyan markasına konuk olacağız? Bugünkü başrolümüz Caberg. Caberg İtalya'da oldukça tanınmış bir kask markası ve hala çoğu modeli elle üretilmekte. Caberg'in tarihi bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarına kadar dayanıyor. Touring segmentinde her zaman öncü olmakla birlikte çene açılır modellerinde Sharp beş yıldızı alan ilk marka. Günümüzde Caberg kasklar çok iyi bir fiyat kalite oranına sahip. Ucuz motosiklet kasklarından premium seviye kasklara kadar geniş bir yelpazeye sahipler. Piyasadaki en havalandırmalı full face kaskı olan Caberg Ego'dan bahsedelim dilerseniz. Rüzgar tünellerinde test edilen bu seri başarılı bir aerodinamik yapıya, yağmura dayanıklı çerçeve ve iç yapıya sahip. Ayrıca bakteriyel yüze uyumlu ve yıkanabilir iç astarı, çıkartılabilir rüzgar koruması, çizilmeye dayanıklı vizörü bulunmaktadır. Etkili bir hava sirkülasyonu sunan kask, Avrupa standartları koşullarında E C E yirmi iki sıfır beş sertifikalıdır. Ve iki bin yirmi dört yılında çıkacak olan Drift Evo iki. Drift Evo iki hem fiberglass hem de karbon versiyonuyla sunulan tam yüz modelinin en üst modeli. Bu model kask dünyasında yenilikçi bir teknoloji olan ve motosikletçilerin tıbbi verileri ve acil durumda iletişime geçilecek kişileri saklamasını olanak tanıyan Caberg S O S Medical I D ile donatılmıştır. Tüm bu teknik detaylardan sonra gelelim Caberg hakkındaki benim görüşlerime. Caberg oldukça şık tasarımlara sahip harika İtalyan markalarından yine bir tanesi. Geçen bölümlerde Givi'yi de anlatmıştık zaten. Ee, Givi ile modelleri birbirine benzetilse de oldukça aralarında fiyat performans olarak farklılıklar vardır. Givi'de de ön plana çıkan modeller varken Caberg modellerinde de yine ön plana çıkan bir sürü çeşit vardır. Öncelikle zaten demin de söylediğim gibi e, çene açılır kasklarda Sharp beş yıldızı almış tek kask modelidir. Ee, daha sonrası diğer kasklar gelir. Avalon modelleri de oldukça fiyat performans açısından uygun denilebilecek, Herkese tavsiye edebileceğim, kullanıcılarından da bir şikayet almadığım, severek insanlara tanıttığım bir modeldir. Caberg hakkındaki benim görüşlerim bu kadar. Eğer siz de Caberg hakkında benimle konuşmak isterseniz videonun altında yorumlarda belirtebilirsiniz. Mağazama gelirseniz de sohbet etme imkanı buluruz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.